Merhaba arkadaşlar, ben Emir Safa Varhan. Bugün enflasyonun ödeme dengesi ve kaynak dağılımı üzerindeki etkisi üzerine bir sunum yapacağım. Enflasyonun tanımı ve etkileri. Enflasyon nedir? Enflasyon, genel mal ve hizmetlerin fiyat seviyelerinde sürekli bir artış olarak tanımlanır. Enflasyon, ekonomik kararlar üzerinde de bir dizi etkiye sahiptir. Bu slaytta enflasyonun ödeme dengesi ve kaynak dağılımı üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Enflasyonun ödeme dengesi üzerindeki etkisi. Yurt içi malların fiyat artışı ve ithalata etkisi. Enflasyon, yerli malların fiyatlarının yükselmesine neden olur. Eğer enflasyon yüksekse yerli malların üretim maliyetleri de artar. Bu maliyet artışı, üreticilerin maliyetlerini karşılamak için fiyatlarını yükseltmelerine neden olur. Pahalı hale gelen yerli mallar, tüketicileri ucuz ithal mallara yönlendirir. Sonuç olarak ithalat artar, ihracat azalır ve ödeme dengesi açık vermeye başlar. Enflasyonun kaynak dağılımı üzerindeki etkisi. Devalüasyon ve yerli üreticiler. Devalüasyon, ulusal paranın yabancı paralar karşısındaki değerinin düşürülmesidir. Devalüasyon sonucunda ithalat pahalı hale gelir ve yerli üreticiler rekabette avantaj elde eder. Yerli üreticiler düşük kalitede, yüksek fiyatlı ürünler üretebilir. Çünkü ithal ürünlerin rekabeti ortadan kalkar. Enflasyon ve kaynak verimliliği. Enflasyonun kaynak dağılımı üzerindeki olumsuz etkileri. Enflasyon, ekonomide kaynakların verimli ve etkin bir şekilde kullanılmasını engelleyen bir etkiye sahiptir. Yüksek enflasyon oranları ekonomide maliyet artışlarına ve belirsizliklere neden olur. Bu durum yatırımları azaltabilir ve işletmelerin rekabet gücünü olumsuz yönde etkileyebilir. Ayrıca enflasyonun artmasıyla birlikte işletmeler maliyetlerini dengelemek için fiyatları yükseltme eğilimine gidebilir. Bu da tüketici talebinin düşmesine ve üretim faktörlerinin verimsiz bir şekilde kullanılmasına yol açabilir. Sonuç olarak enflasyon ekonomide kaynakların etkin dağılımını engelleyerek ekonomik büyümeyi ve verimliliği olumsuz etkileyebilir. Gerçek hayattan bir örnek verelim. Türkiye ekonomisi. Türkiye son yıllarda enflasyon sorunuyla karşı karşıya kalmıştır. Yüksek enflasyon oranları ödeme dengesi üzerinde olumsuz etkiler yaratmıştır. Örneğin enflasyon nedeniyle yerli malların fiyatları artmış ve tüketiciler yurt dışından daha ucuz ürünleri tercih etmeye başlamıştır. Bu durum ithalatın artmasına ve ihracatın azalmasına yol açmıştır.
Türkiye'nin dış ticaret dengesi negatif yönde etkilenmiş ve ödeme dengesi açık vermeye başlamıştır. Türkiye, enflasyonla mücadele etmek için devalüasyon politikalarını uygulamıştır. Devalüasyon, Türk lirasının yabancı paralar karşısında değerinin düşürülmesini sağlamıştır. Bu durumda ithalat pahalı hale gelmiş ve yerli üreticiler rekabet avantajı elde etmiştir. Ancak devalüasyon sonucunda ithal girdi fiyatları da artmış ve yerli üreticilerin maliyetleri yükselmiştir. Bu da enflasyonun artmasına ve yerli üreticilerin uluslararası rekabette kalite ve verimlilik açısından geri kalmasına neden olmuştur. Kaynak verimliliği, enflasyon ve kaynak kullanımı. Yüksek enflasyon oranları Türkiye ekonomisinde kaynakların verimsiz ve hantal kullanılmasına yol açmıştır. Örneğin maliyetlerin artması ve belirsizlik ortamı yatırımların azalmasına ve işletmelerin verimliliklerinin düşmesine sebep olmuştur. Bu durumda ekonomik büyüme potansiyeli kısıtlanmış ve kaynakların etkin kullanımı engellenmiştir. Sonuç ve öneriler. Enflasyonun ödeme dengesi ve kaynak dağılımı üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için ekonomik politikalara ihtiyaç vardır. Enflasyonla mücadelede para politikası ve mali politika araçları etkili kullanılmalıdır. Kaynak verimliliği için ise yapısal reformlar, yatırım teşvikleri ve rekabet politikaları önemlidir. Böylece enflasyonun ödeme dengesi üzerindeki etkileri azaltılabilir ve kaynakların daha etkin bir şekilde kullanılması sağlanabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.